Merhaba arkadaşlar, Türk Dili bir dersimiz kapsamında aklınızdaki o parlak fikirleri nasıl güçlü metinlere dönüştürebileceğinizi konuşacağımız bu keyifli yolculuğa hepiniz hoş geldiniz. Şimdi dürüst olalım. O boş sayfa önünüze geldiğinde hissettiğiniz o hafif panik anı, nereden başlayacağım şimdi diye düşündüğünüz o an tanıdık geldi mi? Eğer geldiyse hiç endişelenmeyin. Çünkü bu yazı yazan hemen herkesin, özellikle de öğrencilerin çok iyi bildiği bir his. Bakın, kelime dağarcığınızın yetersiz kaldığını hissetmek, anlatım bozukluğu yapmak ya da o virgülü nereye koyacağınızı bilememek, bunların hepsi çok normal. Bunlar yazma eğitiminin bir parçası, hepimizin geçtiği yollar. Yani bu sorunları yaşıyorsanız yalnız değilsiniz. Ama merak etmeyin, o endişeyi özgüvene çevirmenin çok net bir yolu var. İşte bugün birlikte bu yola adımlayacağız. Gelin yol haritamıza şöyle bir bakalım. Evet, ilk durağımız yazma korkusu. Fikirlerimizi kağıda dökmekten bizi alıkoyan bu duygunun kökenine inip onu bir tanıyalım, değil mi? Aslında yazı en temel haliyle nedir? Duygularımızı, düşüncelerimizi, yani içimizde ne varsa onları harflere, kelimelere dökmektir. Kulağa ne kadar basit geliyor değil mi? Ama işte o doğru yazma, mükemmel yazma baskısı bazen insanın elini kolunu bağlayabiliyor. Şimdi size rahatlatıcı bir haberim var. İyi yazmak, sihirli bir değnekle dokunulmuş özel bir yetenek falan değil. Hayır, yazmak aslında adımları belli, öğrenilebilir ve yönetilebilir bir süreç. İşte çözümün özeti tam olarak bu beş adımda gizli. Bu adımlar sizi boş sayfa korkusundan alıp bitirdiğinizde işte bu diyeceğiniz harika bir metne götürecek olan bir reçete gibi. O zaman gelin bu sürecin belki de en önemli iki adımıyla, yani işin temeliyle başlayalım: hazırlık ve planlama. Bunlar daha klavyeye dokunmadan ya da kalemi elinize almadan önce yapmanız gerekenler. Yani işin özü şu arkadaşlar, yazıda başarı neredeyse her zaman hazırlığınızın kalitesine bağlıdır. Tıpkı bir bina inşa etmek gibi. Temeli ne kadar sağlamsa üzerine kat çıkmak o kadar kolay ve güvenli olur. Hazırlık aşamasını atlamak, temelsiz bir ev yapmaya çalışmaktan farksızdır. Her şeyden önce bir durun ve kendinize şunu sorun: ben bu yazıyı neden yazıyorum? Amacım ne? Birini bir şeye ikna etmek mi? Bir konuda bilgi vermek mi? Yoksa sadece bir hikaye anlatıp duygulara mı dokunmak istiyorum? Bu sorunun cevabı yazınızın bütün yönünü belirleyecek. İkinci olarak karşınızdaki kişiyi hayal edin. Kime yazıyorsunuz? Dersin hocasına mı, bir arkadaşınıza mı, yoksa konuyu hiç bilmeyen birine mi? Onun bilgi seviyesi ne? İşte bu soruların cevabı da kullanacağınız dili, seçeceğiniz kelimeleri, kısacası metninizin tonunu belirleyecek.
Ve geldik en kritik soruya, ne anlatmak istiyorum? Yani bütün yazıyı özetleyecek o tek, güçlü, net ana fikir cümlesi ne? İşte bu cümle sizin pusulanız olacak. Metninizdeki her şey bu pusulanın gösterdiği yöne doğru ilerlemeli.
Peki bu pusulayı belirlemezseniz ne olur? Metniniz rotasını kaybetmiş bir gemi gibi olur. Bir o yana bir bu yana savrulur. Bir paragrafta söylediğinizle diğeri çelişir ve en sonunda okuyucu, yazar burada ne demeye çalışıyor diye düşünür. Bu, dağınık yazıların en temel sebebidir. Ana fikriniz artık net. Peki onu nasıl güçlendireceksiniz? İşte burada elinizde müthiş bir alet çantası var. Düşünceyi geliştirme yolları. Mesela bir kavramı tanımlayabilirsiniz, iki fikri karşılaştırabilirsiniz, somut örnekler vererek konuyu canlandırabilirsiniz, hatta bir uzmanın sözünü tanık gösterebilirsiniz. Bunlar fikirlerinizi soyut olmaktan çıkarıp somut ve ikna edici hale getirir. Harika. Temelimizi attık, pusulamızı ayarladık. Şimdi o planı ete kemiğe büründürme zamanı. Yani fikirleri hayata geçirdiğimiz o heyecanlı aşamaya geldik. Yazma ve düzeltme. Bakın, bu iki aşamayı birbirinden ayırmak çok önemli. Taslak yazarken tek bir amacınız var: yazmak. İçinizdeki o eleştirmeni bir süreliğine tatile gönderin ve sadece aklınızdakileri dökün. Mükemmel olmak zorunda değil. Sonra düzeltme aşamasında o eleştirmeni geri çağırıp metninizi bir heykeltıraş gibi yontmaya başlayacaksınız. Unutmayın, iyi yazılar aslında yeniden yazılan yazılardır. Şimdi tüm bu adımları öğrenebilirsiniz, harika planlar yapabilirsiniz. Ama bütün bu süreci ateşleyen, ona enerji veren yazarın asıl gizli silahı nedir? Hiç düşündünüz mü? Hayal gücünüzü besleyen, kelime hazinenizi dolduran ve size sürekli yeni bakış açıları kazandıran o en temel aktivite. İyi bir yazar olmanın olmazsa olmazı nedir acaba? Cevap aslında o kadar basit, o kadar net ki. Okumak. Evet, bu kadar. Okumadan yazılmaz. Bu bir kural, bir yasa gibi. İyi bir yazar olmak istiyorsanız önce iyi bir okur olmalısınız. Çünkü yazının ham maddesi olan kelimeleri, fikirleri, ilhamı bulacağınız en zengin maden kesinlikle kitaplardır. Tamam da ne okuyalım derseniz cevabım her şeyi. Sadece sevdiğiniz yazarları değil, yazma sanatı üzerine yazılmış denemeleri okuyun. Hatta size sıra dışı bir tavsiye vereyim. Beğenmediğiniz, kötü bulduğunuz kitapları da okuyun. Çünkü bir metnin neden iyi olmadığını anlamak, neyin iyi olduğunu anlamak kadar öğreticidir. Evet, yolculuğumuzun sonuna geldik sayılır. Haydi şimdi öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirelim ve cebinize koyup hemen kullanabileceğiniz pratik bir eylem planı oluşturalım. İşte hemen uygulayabileceğiniz dört adımlık eylem planınız. bir. Yazmanın sihirli bir an değil, bir süreç olduğunu kabullenin. iki. Her yazıdan önce hazırlık ve planlama için kendinize zaman tanıyın. üç. Önce özgürce yazın, sonra dikkatlice düzeltin. Ve dört. Belki de en önemlisi. Sürekli ama sürekli okuyun. Şimdi top sizde. Gözünüzün önüne bir sonraki yazma ödevinizi getirin. Bu konuştuklarımızdan sonra daha özgüvenli bir yazar olmak için atacağınız ilk somut adım ne olacak? Belki de bu sefer planlamaya yarım saat daha fazla ayırmak ya da ilham almak için yeni bir kitaba başlamak. Karar sizin, yolculuk sizin.